Vallahi Harley'deyiz. Ama şeye geldik ha. Tam böyle motorcuların şeyine geldik. Evet şu. Ama gülümse, kameradayız.
Evin altında motor var ha, gerçek motor. Var yirmi beş mi galiba?
Nerede?
O var beyaz
Harley var yanımızda, Harley.
Harley değil ha.
Bak.
Bak bak şurada. R yirmi beş mavi.
Nereye gidiyoruz oğlum?
Şurada sağ.
Boş yer yok oğlum.
Bak mavi olan R yirmi beş var.
Aha.
Senin arkadaşın?
Ha, R yirmi beş. Selamun aleyküm. Kardeşim ne haber? Arkasında çeki remorku var. Karavan çekiyor.
T N T iki yüz elli değil.
Benelli T N T iki yüz elli mi? Bak burada Yamaha R yirmi beş. Evet, N K iki yüz elli. C F Moto. Bu da çok hoş. Arkasında bagajı var. Bak şu yan, e bunların hepsi bagajlı gelmiş bak. Evet arkadaşlar. Her yerden motorlar gelmiş buraya. Şöyle
Tamam bak bir tane daha Hayabusa var.
Anam böyle. Makine ağlıyor, ağlıyor. Harley Davidson.
Bak şurada da Harley var. Bir de arkada Maxi ayarlı Harley var.
Evet.
Bak bu da Harley.
Her taraf çadır. Her taraf motor arkadaşlar. Evet, bu motorların boyu bizim boyumuz kadar arkadaşlar.
Baksana.
<laughs>
Bu R yirmi beş mi R üç mü ya bu?
Ne bu?
Tamam sürülmez.
Goldwing. Sürülmez. Bunlar uzun yol var ya. Uzun yolu nasıl yaptığını bilemezsin. Tam da şunlar da görünsün şöyle motorlarda.
Görünüyor.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, videonun başında zaten motor e, sürüşüne konvoya denk geldik. Konvoyla beraber e, festivale geldik. Aliağa iki teker motosiklet ve bisiklet festivalindeyiz. Her yer kıyamet gibi motosiklet e, ve çadırlarını kurmuşlar. Burada akşam konser olacak. İçeri girerken otuz lira para verdik. Böyle bir bileklik taktılar. Ee, burada motor çekilişi, işte kask, lastik, e, ekipman çekilişine gireceğiz. Ve böyle bir Aliağa iki teker Festivali belgesi verdiler. Adımıza düzenlediler. Ömer Özkurt diye. Ee, baya çok katılım var. Her yerden gelmişler. Yani Eskişehir'den, Edremit'ten, Manisa'dan, Akhisar'dan. Baya kalabalık bir ortam. Güzel, şenlikli. Şimdi e, denize gireceğiz Ramazan'la beraber. Gel. Akşama konser var. Buralardayız. Biraz denize gireceğiz. Sonra da bir yemek yeriz. Kral, satmıyorsak bir bildiğimiz var. Şuraya gidelim gel. Bak. Şurada konser yapılacak. Herkes konser yerine almış. Birazdan çekiliş sonuçları açıklanacak.
İnşallah bir şey kazanmışızdır ha.
Jimnastik. Anlatsan kimse var mıdır çekilişi gerçekleştirmek için sahneye davet etsek? bir sekiz yüz seksen yedi numara kaskı kazanan arkadaşımız. <laughs> Yani.
Evet. Çekilişler yapılıyor şimdi. Rama bak.
Bunda tamam sana ayrıca alırım. Bir de sen çalkala abi. Çekelim mi motoru? Duyamıyorum abi, biraz gaz verin ya. Çekelim mi? Ee, yok yok duymadık be. Evet. Kazanan arkadaşımız Hero Motor Türkiye'den sıfır kilometre. Hero Dash kazanan arkadaşımız üç bin kırk dört numara. Bahri Öz Yılmaz motosikletin kazanan oluyor. Kazanan arkadaşımızı sahneye davet ediyoruz.
Vay.
Çok teşekkür ederim kadar geldiniz, emek verdiğiniz için.
Evet.
Görüşmek üzere diyoruz. Yine festivallerde buluşacağız.
kırk bin liralık motor çıktı.
Hero Motor Türkiye gerçekten şöyle güzel bir alkış yapalım mı? Teşekkür ederim. Birazdan, birazdan Doğukan Manço